Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, YouTube'a nasıl video e, yüklenir onu öğreteceğim. Evet arkadaşlar, ben kanalımızın ilk introsunu nasıl indiririz ben onu göstereceğim. Hemen seçelim. E, kanalımızın ilk introsu American Truck Simulator incelemesinde vardı zaten. Hemen buraya, şuraya arkadaşlar başlık yerine e, videonuza koyacağınız adı yazın. Ben mesela kanalımızın ilk introsu. İlk introsu. Evet arkadaşlar, açıklama kısmına da şöyle ben bunları sileyim. Bunlar geçen videodan kalma, G T A beş çektiğimde. Hemen gördüğünüz gibi zaten burası da olacak. Öyle bu Efe Beyaz kalsın. İşlem tamamlandı. Tabi işini bitirdikten sonra böyle herkese açıklıyorsunuz. Sonra da oynatma listesi. Ee, şöyle. Eğer siz isterseniz yani bir başka bir şey koyabilirsiniz buraya. Özel küçük resim. Tabi bunu yapmak için de hesabınızın doğrulanması gerek. Benim hesabım doğrulandı. Ben yaparım da ama bu güzel mesela böyle. Bu güzel değil de bu güzel. Şu çok hoşuma gitti. Ee, çünkü bu daha havalı duruyor bir şey için. Açıklama kısmına mesela kan böyle yazarsınız. Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk neydi? Introsu. Ve şöyle de yazabilirsiniz mesela. Şunu yazmayı da unutmayın. Yazmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar çektiğiniz bir yani videonun altında şey ver, verdiyseniz mesela link, mesela ne diyeyim, nasıl diyeyim, mesela şey ee, nasıl desem nasıl desem web site linki kendinize ait olan kanal için kurmanıza şey olan. Ben hemen bunları alıp arkadaşlar orayı geçireceğim. Hemen bunları kopyalayın. Ben hemen kopyalayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kopyaladım. Direkt şöyle e, hemen böyle alta geçip böyle bir şey koyar mısınız bilmem. Orası size kalmış. Ben koyayım ki karıştırmasınlar diye. Mesela ulaşım yolu. Niye yazmadı?
yolu alta gireceksiniz. C T R L V diyeceksiniz. E veya üzerine gelip yapıştır da diyebilirsiniz. O, o gene size kalmış bir şey. Sonra da böyle arkadaşlar, altına da ne yazarsınız böyle introyu beğendiyseniz beğenin, beğenmezseniz yeni intro yaparım. Bu kadar arkadaşlar. Mesela yani şey yapabilirsiniz, beğenmediler size size kalmış. Ben beğenmezlerse zaten izleyicilerim beğenmezse ben niye yapayım yani. Evet arkadaşlar, yayınla diyorsunuz. Hemen oldu. Şimdi buraya geleceksiniz. Böyle buraya basacaksınız herhalde. C T R L C diyelim. Sonra linki buraya yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Ona göre. Evet arkadaşlar, açıldı da ben size döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi burada hemen girelim. Kanalımızın ilk introsu böyle. Hadi be. Videonun yüklenmesi biraz sinir oluyor. Evet arkadaşlar. Hemen yanında böyle bulabilirsiniz. Mesela Efe intro. Mesela sizin adınız Efe ise intro yapmak istemiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Ama bu intro fazla güzel değilmiş. Şuna bakalım. Bunun gibi introlar, yani ben bu ikisini atacağım linkini aşağıda. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.